Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Bu süreçte neden video gelmediğini merak edenler için ve hem de bizleri takip etmeyen ama bundan sonra edecek olan izleyicilerim için açıklama gereği hissettim. Bu süreçte P U B G Mobile ile ilgili yeni bir uygulama üzerinde çalışıyorum. Biraz daha açıklık getirmek gerekirse hem Android hem de iOS cihazlarınızda P U B G Mobile ile ilgili sizleri uğraştıran ya da sizlerin keşke şu özellikleri bir arada kullanabilseydik diyeceğiniz içerikte bir uygulamanın üzerinde çalışma yapmaktayım. Bu bir config uygulaması ya da config'e benzer bir uygulamada değil arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtmek isterim. İlerleyen zamanlarda bu projeyle ilgili daha fazla detay sunacağım ve hatta sizlere belki bir beta sürümü yayımlayıp sizlerden uygulama ile ilgili geri bildirim isteyeceğim. Bu uygulama ve kullanımı açısından çok umutlu ve heyecanlıyım açıkçası. Her ne kadar şu an altmış bir takipçiye sahip olsam da elbet bir gün hak ettiğim karşılığı alacağımdır diye düşünüyorum. Bugüne kadar sizlere P U B G Mobile ve telefonlarımız ile ilgili kurgusuz, yalansız, dolansız, gerçek ve doğru bilgileri amatör de olsa sizlere aktarmaya çalıştım. Beğeniyorsanız ya da işinize yarar bilgiler sunmuşsam bir beğeni ve aboneliği çok görmemenizi sizlerden rica ediyorum. Gelelim şimdi bugünkü video içeriğimize. Bildiğiniz üzere geçen zamanlarda H D R yüz yirmi F P S oynanışla ilgili sizlere bir short videosu sunmuştum. Ve şu an YouTube'da H D R ile ilgili sadece altmış F P S gameplay veya altmış F P S T D M videoları mevcut. doksan ya da yüz yirmi F P S yapılış videosu var ama config ile yapılıyor veya çalışmama durumu ya da uygulayamama durumu mevcut maalesef. Ben sizlere bugün H D R'da altmış ya da doksan değil, stabil yüz yirmi F P S H D R nasıl yapılır bunu anlatacağım ve göstereceğim arkadaşlar. Gelin şimdi hep beraber videomuza geçelim. Şu anda arkadaşlar oyunumuzda grafiğim H D R'da, F P S'im ise gördüğünüz üzere yüz yirmide. Şu anda H D R yüz yirmi F P S olarak çok rahat bir şekilde oyun oynayabiliyorum. Bu uygulamaya geçmeden önce arkadaşlar ayarlardan temel kontrol ayarlarımızı ne olur ne olmaz diye biz buluta yükleyelim buradan, bu kısımdan. Daha sonrasında butonlarımızı da aynı şekilde kaydedelim.
Hassasiyetlerimizi ve varsa toplama ayarlarımızı da kaydetmeyi unutmayalım buluta arkadaşlar. Şimdi uygulamanın yapılış aşamasına geçelim arkadaşlar. Bu uygulama için iki adet uygulamaya ihtiyacımız var. Shizuku ve J M Tools uygulamaları. Bu uygulamaların linklerini açıklamalar kısmında sizlere bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle Shizuku uygulamasına giriş yapıyoruz. Ben zaten Shizuku uygulamasını çalıştırmıştım. Buradan yetkilendirilmiş uygulamalara girip J M Tools uygulamasına buradan izin veriyoruz. Daha sonra J M Tools uygulamasını açıyoruz arkadaşlar. Buradan Open Up diyoruz ve bize bir reklam izletiyor. Reklam izledikten sonra bu ekranımız açılıyor. Buradan G F X Custom'a tıklıyoruz arkadaşlar. Öncelikle oyunumuza dönüp grafik ayarlarımızı grafiklerden H D R'a alıyoruz arkadaşlar. H D R ve aşırı kısmını alıyoruz. Daha sonrasında uygulamamıza geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Bu kısmı unutmayalım. Uygulamamızın yüzde yüz çalışabilmesi için bunu yapmamız daha doğru olur arkadaşlar. Open Up diyoruz. Tekrardan bir reklam daha izletebilir bizlere. G F X Custom tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Daha sonra basit grafik kısmına giriyoruz. Buradan ekran çözünürlüğü default olarak seçeceğiz. Grafiğimizi H D R olarak seçiyoruz. F P S'imiz tabii ki de yüz yirmi F P S. Renklendirme kısmını renkli olarak seçebiliriz arkadaşlar. Daha sonra buradan Shadow butonunu açık yapabiliriz. Yani gölgeleri aktif yapabiliriz. Buradan özelliklerimizi de istediğimiz şekilde seçebiliriz arkadaşlar. Ben bu şekilde ayarlarımı uyguladım. Bu kısma geçiyorum arkadaşlar. Buradan optimize edilmiş grafik türünü H D R olarak seçiyorum. Apply tuşuna basıyorum. Apply diyorum. Bize bir reklam izletiyor. Reklamı geçtikten sonra oyunu çalıştırırsın mı diye soruyor. Evet diyoruz. Buradan ister Boost Now ya da Close diyerek uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Burada sanki oyunumuzu tekrardan yüklermiş gibi bizlere izinleri vermemizi istiyor. Buradan izinlerimizi veriyoruz. Uygulamamıza giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere lobide de grafiğimiz H D R. Şimdi F P S sayacımızı açalım arkadaşlar. Ayarlara giriyoruz. Buradan arama kısmına güç tüketimi yazıyoruz. Bu kısma girip Start dediğimizde F P S sayacımız açılıyor arkadaşlar. Oyunumuza dönüyoruz. F P S sayacımızı açtık arkadaşlar. Şu anda lobide yüz yirmi F P S almaktayız.
Şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. yüz yirmi F P S lobide eğitim sahasına giriyorum. Şu anda eğitim sahasındayız ve F P S'imiz gördüğünüz üzere yüz yirmi F P S. Grafiğimiz ise yine gördüğünüz üzere H D R'da arkadaşlar. Gölgelerimiz açık vaziyette ve şu anda herhangi bir kasma donma mevcut değil. Ama tabi yüksek grafik istiyorsak performanstan ödün vermemiz gerekiyor. Yüksek performans istiyorsak da grafiklerden ödün vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden telefonumuz daha çabuk ısınabilir. Gördüğünüz üzere arkadaşlar nişangahımız da H D R bir şekilde. Sizlere belirtmek istediğim bir husus var arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar grafikler kısmında yüz yirmi F P S seçeneği gözükmüyor. Bunun sebebi ise P U B G Mobile'in uyarlama hatalarından ötürü oluşan bir durumdur. Yani siz şu an yüz yirmi F P S alabilirsiniz ama grafik ayarlarında bu kısım altmış F P S gibi gözükecek sizlere. Bu yüzden arkadaşlar bu seçeneği aşırı yüksek ya da herhangi bir akıcıya aldığınızda sizin ayarlarınız otomatik olarak bozulacak ve tekrardan H D R'ınız altmış F P S'e dönecek ve uygulamayı tekrardan yapmamız gerekecek. Bu yüzden bu kısımda herhangi bir şeye basmamanız gerekiyor. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız.